Hakları genişletici şekilde bir düzenlemeyi ihtiva ediyor sunduğumuz teklif. Bu konuda özellikle EYT platformlarımız yaş şartının kaldırılmasını talep etmişlerdi. Birinci düzenlememiz bu konuyla ilgili aynen EYT platformlarının ortaya koyduğu yaşa takılma engelinin kaldırılması, mevzuata göre, yürürlükteki mevzuata göre prim gün sayısını ve çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran herkes kendi mevzuatı çerçevesinde yaşa takılmadan istisnasız emekli olabilme hakkına sahip. İster Bağkurlu, ister SSK'lı, ister emekli sandığı, hangi noktada olursa olsun bu konuda emeklilikte yaşa takılma meselesi bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren artık tarihe kavuşmuş olacak. Kimler için? 8 Eylül 1999 bu tarih dahil olmak üzere, yani 9 Eylül 1999'dan önceye sigortalılık süresini mevcut mevzuata göre götürebilen her bir çalışanımız artık yaş şartına bağlı olmaksızın emekli olabilecek. İkinci olarak neyi düzenliyor teklifimiz? Bu konuda hakikaten çalışma hayatının desteklenmesi ve kayıt içerisinde bunun devam etmesi, üretimin, ihracatın, ekonominin büyümesi ve bu konuda bir sekteye uğranılmaması, işçimizin de, işverenimizin de, iş yerimizin de lehine sonuçlar doğurabilmesi amacıyla biz bu konuda sosyal güvenlik destek primini getirmek suretiyle 5 puan iş yerlerine bu konuda her bir çalışan emekliliği hak edip emekli olduktan sonra aynı iş yerinde 10 gün içerisinde tekrar işe başlama durumunda olan bütün çalışanlarla ilgili bu kanun teklifi bünyesinde yaklaşık 500 lira bir desteklemeyi hazinemiz, devletimiz üstleniyor ve bu konuda %5 oranında bir destek primi söz konusu oluyor.
Üçüncü olarak da düzenlememiz özellikle bir başka sözümüzün yerine gelmesi münasebetiyle taşeron olarak bilinen ve bizim yaptığımız düzenlemeyle bu konuda daimi statüye, işçi statüsüne, kadrolu işçi statüsüne geçen bütün yüz binlerce arkadaşımız, çalışanımızla ilgili bir düzenleme, bir dokunuşta bulunuyoruz. Ve buna göre 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici 23 ve 24. maddesinde düzenlenen ve emekliliğe hak kazanıldığı takdirde bu çalışan işçi kardeşlerimizin zorunlu olarak iş akdinin feshine dönük düzenlemeyi kaldırıyoruz bu teklifimizle ve emekliliği hak eden bu taşerondan işçi kadrosuna geçen bütün arkadaşlarımız, çalışanlarımız için ister emekli olabilme, isterse kendi yerlerinde çalışabilme imkanlarını sağlıyoruz. Dolayısıyla hakikaten bu konuda yüz binlerce insanımızın da bu konuda zorunlu emekliliğini bu kanun teklifi kapsamında ortadan kaldırmış oluyoruz. Sonuç itibariyle değerli arkadaşlar, çok değerli basın mensupları, aziz milletim, bu konuda yaptığımız düzenleme Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 2022 yılının son kabine toplantısı sonrasında bütün kamuoyuna deklare ettiği çerçevenin kanun teklifine dönüştürülmesidir. Bu irade Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu sağlam bir iradedir. EYT'li kardeşlerimizin bu taleplerinin yerine getirilmesi iradesidir. Ve AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak da bu ortaya konulan yaklaşımı bizler biraz evvel kısaca sürecine temas ettiğim çerçeve içerisinde tam bir kararlılık içerisinde 5 adım atacağız, bunların hepsini tamamlayacağız demenin bugün elhamdülillah o 5. adımı da atmanın mutluluğu, heyecanı, bahtiyarlığı içerisindeyiz. Ben bu teklifin bütün EYT'li kardeşlerimize, bütün çalışanlarımıza, ülkemize, milletimize, dinamik ekonomimize hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak ülkemizin büyük ve güçlü Türkiye olarak, lider ülke Türkiye olarak, Türkiye yüzyılı anlamında hakikaten bu sorunların hepsini, bu taleplerin hepsini karşılayarak Yeni bir yüzyıla, Türkiye yüzyılına, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına böyle adım atacağız diyen liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu bu çerçevenin inşallah nice güzelliklere ve hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bütün kamuoyuna bu hususu saygıyla duyuruyorum. Evet değerli arkadaşlar, sorularınız varsa buyurun.
Başkanım, bir takvim nasıl olacak yani meclise şimdi verildi teklif, bundan sonrası nasıl olacak bir onu soruyorum. Bir de prim gün şartlarını bir kez daha tekrar eder misiniz? Hani kadınlar ve erkekler için o kriteri bir kez daha tekrar ederseniz.
Topluca sorular alayım, hepsini cevaplayacağım arkadaşlar, evet.
Etki analizi yapılmış mı? Maliyet hesaplaması var mı şu an elimizde?
Evet.
Efendim, SSK Bağkur primlerinin eşitlenmesi önerge verilebilir mi? Onun durumu nedir?
Kapsam genişleyebilir mi?
Evet, başka? Buradan vardı.
Özelleştirilen kurumlarla mı ilgili o hani zorunlu emekliliği kaldırıyoruz?
Açıklama getireyim, evet.
İlk maaşlar ne zaman alınacak?
Yani orada taşeron işçiler dediniz ancak belediye çalışanları da var.
Hepsiyle ilgili onu açıklayayım, biraz daha detaylandırayım. Madde olarak atıf yaptım ama detaylandırayım. Yürürlük tarihi. Peki. Değerli arkadaşlar.
Daha vardı, pardon.
Efendim.
Efendim, şimdi 2023 yılında 2 milyon 250 bin kişi yararlanacak. 5 milyon kişi nasıl bunu kademelendirecek misiniz? Onlar nasıl belirlenecek?
Evet.
2 milyon 250 bin kişi Mart ayı itibarıyla ilk maaşlarını alacaklar mı örneğin? Nasıl olacak efendim? Yani Mart ayında mı ilk maaşlarını alacak? O tartışma da vardı ya, onu merak ediyorum.
Peki. Evet.
Efendim, staj süreleriyle ilgili herhangi bir değişiklik olabilir mi?
Evet.
Efendim bir de kısmi emeklilik olacak mı?
Evet. Başka?
Kısmi emekliliği soracak.
Evet. Peki değerli arkadaşlar, şu şekilde ifade edeyim topluca. Bütün sorulara denk gelecek şekilde bir açıklamada bulunuyorum. Öncelikli olarak biz bugün teklifimizi bahsettiğimiz gibi Cuma günü son toplantımızı yaptık. Değerli arkadaşlar, sabah itibariyle de bunu sunuma hazır hale getirdiler. Cuma günü beyan etmiştik. Saat 11'de bunu kamuoyuna duyuracağız ve teklifimizi sunacağız diye. Bu sebeple huzurunuzdayız. Değerli arkadaşlar, 4 maddeden müteşekkil bu kanun teklifi mutad olduğu üzere resmi gazetede yayınlandığında yürürlüğe girecek. Ve 5 milyona yakın insanımızı süreç içerisinde etkileyecek. 2023 yılı içerisinde yapılan simülasyonlara, tahminlere göre 2 milyon 250 bine yakın insanımız 2023 yılı içerisinde emekliliği hak edecek. Emekliliği hak eden kişilere efendim çalışmaya devam etme veya emekli olma noktasında kendi iradelerinde, kendi seçeneklerinde olduğu için bunun nasıl tezahür edeceğine hep beraber şahit olmuş olacağız. Bu konuda prim gününü şu andaki mevzuata göre prim gününü ve çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran bütün çalışanlar yaş şartı olmaksızın emekliliği hak edebilecekler. Takvim inşallah bu hafta Plan Bütçe Komisyonu'nda bu EYT ile ilgili kanun teklifimizi görüşmeyi planlıyoruz. Hızlı bir şekilde bu kanun teklifi geçsin diye başkaca herhangi bir ilavede de bulunulmaksızın sadece EYT'nin düzenlenmesine ilişkin maddeleri ihtiva ediyor ve inşallah en geç haftaya salı günü veya çarşamba günü bu konuda en geç EYT'nin genel kuruldan da yasalaşmasını takvim olarak öngörüyoruz ve Şubat ayında yasalaşarak resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmekle beraber emeklilik başvuruları ister E-Devlet'ten, ki E-Devlet'ten yapılması hem vatandaşlarımızın, çalışanlarımızın lehine daha az zamanlı oturduğu yerden müracaat edebilme hakkı ve imkanı söz konusu veya bizzat sosyal güvenlik kurumlarına müracaatla veya çalışan memurlarsa kendi kurumlarına müracaatla bu taleplerini ortaya koyabilirler. Mevcut yürürlükteki mevzuata göre değerli arkadaşlar, emeklilik dilekçelerinin başvuru tarihinden itibaren takip eden ay başı itibariyle emekliliğe hak kazanılmış olur ve emekli maaşına hak kazanır. Dolayısıyla inşallah Mart itibariyle Şubat'ta başvuran bütün efendim emeklilerin Mart'ta maaşlarını alabilme imkanları söz konusudur. Hak sahibi olacaklardır. O konuda en ufak bir endişe söz konusu değildir. Bazı sosyal medyada vesaire geçen işte emekliler daha, EYT'liler daha az mı maaş alacak vesaire, bu tamamen gerçek dışıdır, yalandır.
Bir çarpıtmadır, asparagas bir haberdir ve yaklaşımdır. EYT'lilerin öyle farklı bir statüsü söz konusu değil. Dolayısıyla daha az maaş alma gibi bir durum söz konusu değil. Ve malumunuz bir kere emeklilikte Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştı ve en düşük emekli maaşı arkadaşlar 5500 lira. Bunun altında hiçbir kimse efendim altında maaş almayacak. Üstünde tabii ki kendi durumuna, kendi primine, çalışma süresine göre, mevcut yürürlükteki mevzuata göre hesaplanacak emeklilik maaşlarını almış olacaklar. Dolayısıyla bu konuda farklı bir efendim değerlendirme doğru değildir. Onu beyan ediyorum. Bunun dışında değerli arkadaşlar, özellikle şunu ifade etmek isterim ki bütün bakanlıklarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, belediyelerde, il özel idarelerinde ve bunlara bağlı şirketlerde taşerondan işçi kadrosuna geçen bütün çalışan kardeşlerimiz bu konuda kapsam içerisindedir ve onlarla ilgili bu zorunlu emeklilik söz konusu olmayacaktır. Kendi taleplerine bağlıdır. Emekli olmak isteyen, emekliliği hak eden, yaş şartı olmaksızın, yaş şartını kaldırıyoruz. Prim süresini, prim gün sayısını ve çalışma süresini dolduran bu taşerondan efendim geçen arkadaşlarımız da emekli aylığına hak kazanmaları durumunda zorunlu emekli ediliyordu ya daha önceki düzenlemeyle. Şimdi o düzenlemeyi kaldırarak çalışabilme imkanlarını kendilerine bırakıyoruz çalışanlarımızın. Dolayısıyla ister emekli olabilirler, isterse çalışmaya devam edebilirler. Bu konuda sözleşmenin tarafları olan işçi ve işveren arasında bu konuda tercihte bulunacak olan işçi kardeşlerimizin kendi talepleridir. Herhalde açıklık getirilmiş oldu.
Bu noktada işveren çıkartacağım derse?
O kanunen efendim işçiye bağlı bir durum, işçinin talebine bağlı bir durum. Dolayısıyla çalışma imkanını elde etmiş bir kişi kendisi ister emekliliği hak ettiğinde emekli olabilecek, isterse emeklilik dilekçesi vermeyecek, çalışmaya devam edebilecek.
Bunlarla ilgili değerli arkadaşlar şunu söyleyeyim, etki analiziyle ilgili soru soruldu. Tabii çok çok teknik bir konu önce olarak. Baktığınızda tabii maddelere birçok kanuna atıf var. Şu size anlattığım gibi bir sarahat içerisinde değil, teknik bir atfa matuf. Bu iki madde farklı farklı kanunlara atıflar söz konusu. Anlattığım içeriği ifade eden atıflar. Bununla beraber etki analizi de tabii ki teknik bir husus. Bu konuda gerek Çalışma Bakanlığımız, gerek Maliye Bakanlığımız etki analizini ortaya koymuş vaziyette. Bu konuda Plan Bütçe Komisyonu'nda detaylı bir şekilde bu hususlar zaten ilk imza sahipleri olarak bizler bir sunum yaparken Grup Başkan Vekili arkadaşlarımızla aynı şekilde Çalışma Bakanlığı Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanımız, ilgili bürokrat arkadaşlarımız da detaylı bir şekilde etki analizini Plan Bütçe Komisyonu üyelerimize tamamına orada sunacaklar. Orada Plan Bütçe Komisyonu'nda takip etmekte mutlaka fayda olacak.
Yani prim gününe açıklık getirilmesi açısından şahıslara göre değişen bir prim günü var. 5200, 5400 kademeli bir prim günü.
Mevcut yürürlükte şu anda mevcut yürürlükteki mevzuata göre hangi düzenleme söz konusuysa bu geçerli. Şunu ifade ediyoruz. Biz daraltıcı asla bir düzenleme getirmedik, getirmiyoruz. Genişletici anlamda bir düzenleme yapıyoruz. Mevcut efendim prim gün sayısı, çalışma süresi mevcut yürürlükte olan kanunlarda neyse bu geçerli. Emeklilikte yaşa takılanların talebi doğrultusunda prim gün sayısını dolduran, çalışma süresini, sigortalılık süresini dolduran ama yaşını bekleyen milyonlarca insan vardı. Biz bunlarla ilgili diyoruz ki bu iki şartı taşıyan herkes yaş şartı ortadan kalkmak suretiyle emeklilik haklarını elde etmiş olacaklar. İsteyen emekli olabilecek, isteyen çalışmaya devam edecek kendi takdirlerinde.
Mevcuttan kastınız şu anki mevcutta 7200 prim
99 öncesi mi şu anki mi?
5000 mi 7000 mi?
şartı var. Yani 99 öncesi prim sayısı mı?
Şimdi şöyle efendim, şöyle. Bakın yürürlükteki mevzuat dediğimde çok net. Yürürlükteki mevzuat şu anda bir ay önce bugün itibariyle yürürlükteki mevzuata göre Efendim bu konuda hangi statüdeyseniz, hangi çalışma gün süresi ve prim sayısı geçerliyse bunları doldurup yaşını bekleyen kişilerle ilgili yaş şartını ortadan kaldırıyoruz. Bu dediğim gibi 2023 yılı içerisinde 2 milyon 250 bin kişiye hak sahibi olabilme durumu beraberinde getiriyor. Süreç içerisinde de çünkü sigortalılık başlangıç süresini 9 Eylül 1999'dan önceye mevcut yürürlükteki şartlara göre doğum borçlanması, askerlik borçlanması vesaire gibi bir takım başlıklar altında mevcut yürürlükteki mevzuata göre borçlanabilme imkanlarından yararlanarak 9 Eylül 1999'dan önceye çalışma sigortalılık başlangıcını getirebilen herkes de bundan yararlanabilecek. Bu da yıllara sari olarak efendim bir süre tahdidi olmaksızın yıllara sari olarak 3 sene 5 sene sonra da icabında yaş şartı olmaksızın emekli olabilme hakkını beraberinde getirecek. Çok değerli arkadaşlar, hepinize hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bu konuda
Kıdem tazminatlarıyla ilgili bir madde var mı orada düzenleme?
Kıdem tazminatıyla ilgili bu efendim kanun teklifinde herhangi bir düzenleme yok. O konuda Maliye Bakanımız zaten Çalışma Bakanımız beraberce görüştüler. Bunu kamuoyunda da deklare ettiler. Bu konuda işverenlerimizin de yanında olmak üzere, işçilerimizin de mağduriyetini gidermek üzere, iş yerinde üretime dayalı, ihracata dayalı, istihdama dayalı dinamik ekonomik modelimizi sektesiz bir şekilde devam ettirmek üzere bir KGF destekli uygun bir şekilde kredilerle doğrudan kıdem tazminatını işçimizin hesabına yatıracak bir model üzerinde açıklama hem Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin hem de Maliye ve Hazine Bakanımız Sayın Nurettin Nebati Bey tarafından kamuoyuna deklare edildi. Bu konuda da en ufak bir problem yok. Hem işçimizin, EYT'limizin hem işverenimizin yanında çalışma barışını gözeten, ülke ekonomisini gözeten büyük ve güçlü Türkiye'nin öncülüğünde Türkiye yüzyılını, yüzyılın lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ufka taşıyan ve dünya beşten büyüktür.
Daha adil bir dünya mümkündür mottosuyla AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak adil ve merhametli yeni bir nizam-ı alemin, yeni bir küresel düzenin muştusunu inşallah ortaya koyacak bütün politikalarımıza da bundan sonra durmak yok, yola devam diyerek inşallah devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle kamuoyuna hürmetlerimi arz ediyorum. Heyecanlıyız, mutluyuz. Bir sözümüzü daha yerine getirmenin bahtiyarlığı içerisindeyiz. 5 adım atacağız dedik. 5. adımı da bugün attık. Hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.
Staj girişleri ve
Efendim bir de yıpranma hakkını kullanabilecekler mi acaba yıpranma hakkı olanlar?
Değerli arkadaşlar, biraz evvel bahsettiğim çerçevede bu teklifimiz sadece EYT kapsamı içerisinde bir dosya. Biraz evvel ifade ettim. 3600 ayrı bir dosyaydı. Sözleşmeli personel ayrı bir başlıktı. EYT ayrı bir başlıktı. Taşeronlar ayrı bir başlıktı.